Tabi Mescid-i Aksa'da da dün gece bazı zulümler oldu. Yani konumuz bu değil ama mecburen kanayan yaramız, kalbimizdeki bu içimizde olan bir yara. Bunları zikretmemiz, bunları konuşmamız gerekiyor. Rabbimiz inşallah bu gece hürmetine Mescid-i Aksa'ya fetih ve kurtuluş nasip eylesin. Hem rahmetli Erbakan hocamızı analım. Buyuruyor ki İsrail laftan anlamaz, güçten anlar. Laftan anlamaz Beni İsrail. Bunlar azgın bir kavim ama üzülerek söylüyoruz ki 1,5 milyar nüfusa sahip bir Müslüman, hatta 2 milyarı bulmuşuzdur belki. 2 milyar nüfusu olan bir İslam alemi Erbakan Hoca'nın söylediği gibi mahalle kadar hükmü yok. O kadar Müslümanız. Yani bizim her sene yaptığımız şey kınamak. Benim şahsi olarak bundan öteye gücüm başka bir şeye yetmiyor. Ha bir sefer olsa hadi katılalım, gidelim, savaşalım. Ama benim gücüm bunu konuşmak, duyurabilmek, gittiğim ortamlarda, vaazlarda, sohbetlerde Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'ın tam ortasında İsra suresi. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Kur'an'ın ortasında bahsettiği Mescid-i Aksa'yı konuşmak Müslümanın şerefidir. Nasıl ki basit şeylerden dolayı tweet atıyorsun, sosyal medyalarda şunu kullanıyorsun, WhatsApp, bunlardan hepsinden sorumlusun. Allah'ın değer verdiği şeyleri konuşmazsan Allah da sana değer vermez. Mecbur. Yani bizim yapabildiğimiz şey konuşmak. En uç noktamız bu. Bundan öteye dediğimiz gibi başka bir şey olsa hadi mücadele edelim. Ama en başta biz değerlerimize sahip çıkmadığımız için bu haldeyiz. Selahaddin Eyyubi Kaddesallahu sirrahu Cuma hutbesinde bir delikanlı kalktı, dedi ki ey Selahaddin dedi. Kudüs işgal altındayken sen çıkıp hutbe okuyorsun ya. Hadi cihad ilan et, gidip savaşalım dedi. Selahaddin Eyyubi hiç istikametini bozmadan Cuma hutbesini bitirdi. Ertesi gün sabah namazı. Ayağa kalktı, dedi ki nerede o delikanlı? Efendim sabah namazına gelmemiş. Ona söyleyin önce nefsiyle mücadele etsin. Önce nefsiyle mücadele etsin. Önce sabah namazına kalkarak şeytanını bir yensin, ondan sonra düşmanla mücadeleye gitsin. Sen nefsini yenemeyen bir insan düşmanla nasıl mücadele edebilir? Zaten nefsine yenik düşen bir insan şehadetin kavramını anlayarak kendi canını, dinine, vatanına feda edemez. O kavramı anlayan bir insan feda edebilir kendisi. Rabbimizin buyurduğu gibi onlar Allah yolunda ölenlere sakın ölü demeyin. Bel ahya'un velakin la teş'urun. Onlar diridirler. Rabbim bu kafirlere, siyonistlere, düşmanlara Allah fırsat vermesin. Rabbimiz bu konuda da bizlere öncü olacak devlet büyüklerimize böyle İslam'ın emrettiği şekilde şuur nasip eylesin. Bizim beklediğimiz de bu, yani bir Müslüman olarak bizim yaramız ya bu mescidimiz, kıblemiz bir Müslümanın şerefidir. Benim Mescid-i Aksa ilgilendirmiyor diyen bir insan imanını sorgulaması lazım. Adam diyor ki benim derdim var, işte şöyle problemim, böyle sıkıntım, beni orası ilgilendirmez. Beni Suriye ilgilendirmez, beni Mısır ilgilendirmez. Müminin derdiyle dertlenmeyen, ümmetin derdiyle hemhal olmayan bir insan. Yani sen nereye varabilirsin? Hangi cenneti istiyorsan Allah'tan?
Dert İslam olacak kalpte. Müslümanlar burada zulümdeyken sen keyfi bir istikamette devam ediyorsan en azından ya dua edelim, en azından bunu yapalım. Bu kadar konuşuyorsunuz. Bu televizyoncular gece gündüz haber yapıyor. Magazinciler bilmem falancacı buraya tatile gitmiş. Onun kızı şu uçağı almış. Niçin Allah'ın emirleri olan, Allah'ın hassasiyet gösterdiği noktalar konuşulmuyor? Çünkü bunların belli düşmanlığını Allah'a ve Resulüne karşı. Ama bizim kardeşlerim muhabbetimiz Rabbimize var. Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz. Kur'an-ı Kerim'in ortasında Allah'ın bahsettiği ve kısaca bir deyimle Müslümanlar için namus meselesidir. Ya Rabbi şu mübarek geceler hürmetine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracına şahitlik yapmış olan Mescid-i Aksa'ya ülkemiz eliyle Allah fethi nasip etsin.